Selam krallerim. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bir vlog çekeceğim. Bu vlogumuzda yani öyle gezeceğiz. Kahvaltı falan yapacağız. Öyle olacak. Ve yeni kamera aldım sonunda bakın. Sonunda yeni bir kamera alabildim arkadaşlar. Şimdi o zaman ben giyindim. Hemen kahvaltı yapıp AVM'ye gideceğim. Ben yeni bir AVM aldım biliyorsunuz zaten. Yani bilmeyebilirsiniz. Bazıları biliyordur. Çünkü onunla ilgili video atmıştım ben. <clears throat> İşte orada atmamış da olabilirim, hiç hatırlamıyorum. Çektim ama atmış olmaya da bilirim. Her neyse şimdi kahvaltı yapacağım ve çıkacağım hemen. Bu arada yeni mutfağım <laughs> nasıl olmuş? Evi biraz değiştirdim bu şekilde. Gördüğünüz gibi ve şurayı da değiştirdim bakın. Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Bakın çok tatlış oldu bence burası. <clears throat> Her neyse burada biraz kısık sesle konuşmuş olabilirim çünkü daha yeni uyandım biliyorsunuz ki ya. Saat şu an çok erken. Her neyse ben şimdi kendime ne yapabilirim? Ay. Ya, derin dondurucuda yumurtanın ne işi var diyorum ve yumurta yapacağım. Şuradan tavamızı alalım. Koyalım. Burada bakın. Çok şey koyamadım buralara böyle. Tamam, bu pişsin o zaman. Sonra tekrar başlayalım. Tamam, şimdi ben hazırladım yumurtayı. Şimdi yiyeceğim. Duran duran. Aa, içecek hazırlamayı unuttum. Şuradan bir dakika, ben şuradan koyayım hemen kahvemi. Tamamdır. Ben dediğim gibi mutfağımı değiştirdim işte. Artık bu şekilde kullanacağım mutfağı. Ay, ne oluyor lan? Çok sıcakmış şurada. <laughs> Ağzım yandı. Her neyse. İşte ben yani hep bu şekilde çekeceğim. Hiç yıkamadan koyuyorum. Çok temizim çünkü. <laughs> Şimdi sesini biraz kısayım şu <laughs> şeyin. Şimdi o zaman ne yapalım, gidelim. Şimdi AVM'ye gideceğiz. Ben geçen gitmeden yani giderken böyle bir poşet almıştım oradan AVM'den. Bunu kullanacağım. Böyle şey alıyorlar. Yani bu poşetle alacağım. Ama maalesef siz gelemeyeceksiniz tatlışkolarım. Çünkü <clears throat> yani gelemezsiniz. Aslında gelin ya. Siz niye gelemiyorsunuz ama. Aa, olmaz. Sizin şimdi birazdan mama saatiniz gelecek ve ben orada size mama veremeyeceğim. Çünkü orada öyle şeyler satılmıyor tatlım. Alamam da yanıma şimdi. Bu yüzden size bakacağınız bakacak, tamam mı? Tamam. Hav hav. Hadi görüşürüz kızlar.
Claudia'larım sesim biraz kısık gelebilir. Kusura bakmayın. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet Claudia'larım şimdi geldim. Claudia'larım şimdi geldik. İlk önce şuraya gideceğim. Buradan alsam mı hiçbir fikrim yok. Benim çalışma odam var. Bunun için bilgisayara ihtiyacım yok aslında. Var bir bilgisayarım. Ama bunu alsam mı diye düşündüm. Çünkü çok güzel bir bilgisayar. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Ama almamaya karar verdim. Bilmiyorum. <laughs> Ay kapanmıyor. Bir dakika kapandı. O zaman buradan hemen çıkalım. Biz buradan almayacağım. Şunu da şöyle düzeltelim bari gelmişken. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne alabiliriz? Hemen şöyle geçelim. Çiçekçi var burada. Burada işim yok benim ya burada. Aa, cüzdanımı almayı unuttum. Ha aldım, pardon pardon, özür dilerim. O zaman üst kata çıkıyoruz. İkinci kat. Özür dilerim, tekrardan özür dilerim. Sesler gelirse kusura bakmayın. Geldim. <clears throat> Şimdi buradan alışveriş yapacağız. İlk olarak gözlüklere bakacağım. Merhaba. Merhaba. Bismillah. Anlamadım. Bir dakika. Buraya gelince ne oluyor? Bir dakika kullanıyorum. Şimdi buna bir bakacağım. Bu ne? Ben video çekiyorum. Bakacağım hemen. Bir şey değilmiş. Şimdi ben gözlük alacağım ama çok güzel gözlükler yok gibi. Yani çok kötü gözlükler var demiyorum. Sadece benim üstüme uymuyor. Bu yüzden almayacağım. Hihi. Buradan üst seçelim hemen. Bir tane üst alacağım. Merhaba bu arada. Aa merhaba Claudia Hanım. Ben sizi tanıyorum. Ya abone misin bana? Evet evet. Hatta seni de tanıyorum. Ona da mı abonesin? Evet. Tamam teşekkürler. Şimdi ne alabilirim? Ne alabilirim? Ne alabilirim? Ne alabilirim? Bunu alacağım. Hatta bunu deneyeceğim. Ben bunu alacağım da. Okey. Tamam siz alın. Şöyle koyayım poşetime. Tamam ben bunu deniyorum. Şuradan. Ay. Ne oldu be? <laughs> Arkadaşlarım deneyip ay. Kapandı. Nasıl oldum? Ben de çok tatlı oldum. O zaman böyle gidelim. Ben bunu aldım. Hatta giydim, üstümde devam edeceğim. Tamam mı çocuk? Çocuk derken. Boş ver. Sen bunu bu kaç liraydı bu üstümdeki şu an giydim? 200 lira. Çüş. Neyse al hadi paranı bakayım. Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar üstümle gittim. Bu ne yaşıyor ya? Bir şey mi dedin? Yok yok demedim, ne diyeceğim. Tamam. Buraya çıkılıyor mu? Oradan inseniz olur mu acaba? Tamam peki ineyim.
Bana niye mal muamelesi yapıyor ya? Her neyse. Ay. Ne oluyor be? Elma adamlar. Diğeri nerede? Ay, diğeri nerede? Diğer elma adam şu an alt katta. Okey. Şurada bir bakım yaptırmak istiyorum da bakım için biri yok mu burada ya? Evet. Merhaba, orayla ben ilgileniyorum. Ne istemişsiniz? Ben bir bakım yaptıracaktım. Peki. Şöyle alayım ben sizin poşetinizi, kameranızı. Yok, kameramı almayayım. Ben bir yere koyarım. Peki. Şuraya koyayım, zaten çalınmaz, merak etmeyin. Tamam. Kameranızı şuraya koyabilirsiniz. Orada daha güzel çekebilir. Tamam, teşekkürler. Şimdi siz alın ve bunu giyin gelin. Ha, niye? Sormayın işte, yapın gelin, Allah'ım yarabbim. Tamam, ben giyip geliyorum. Geldim ben. Tamam, kıyafetinizi şuraya koyalım. Oturun şuraya, nereye isterseniz. Ben buraya oturayım. Ya da ben buraya oturacağım. Kamerama yakın olmak istiyorum. Tamam. Şimdi şöyle ilk olarak ayaklarınızı suda bekletin. O sırada ben de size bir maske yapacağım. Şunu takın. Şuraya da basalım. Şimdi böyle dinlenin, dinlenin, dinlenin. Şu losyonları hazırlayayım. Şunları. Tamam. Bu kadar beklemeniz yeterliydi. Çıkaralım maskeyi. Şimdi gözlerinizi kapatın. Ben şöyle losyonları size süreceğim. İlk olarak şöyle. Şu parfüm ya parfüm dediğim yüz temizleme suyunu sıkıyoruz. Tamam. Bu ne işe yarıyor acaba? Yani şu elindeki şey yeşil olan. Bu avokadolu cildinizi pürüzsüz, pürüzsüz yapacaktır. Tamam benim zaten cildim pürüzsüz ama olsun. Lütfen iltifat etmeyin. Tamam. Şöyle. Tamamdır. Şimdi onu ben yüzünüze yaydıracağım. O sırada gözlerinizi kapalı tutarsanız çok sevinirim. Bir dakika hanımefendi. Çok pardon ama bir dakika. Bekleyin. Krem yerinin bozulmamalı asla. Çok dikkat ediyorum. Tamam. Şimdi şuradan şunu biraz daha süreceğim. Tamam, okey. Okeyiz. Şimdi ay ne oluyor be? Şimdi ben bunu sizin yüzünüze yaydırırken gözlerinizi kapatmanız lazım ve uyku moduna alın kendinizi. Böyle rahatlayın. Şöyle güzelce siliyoruz. Tamam. Şimdi bunu süreceğim yüzünüze. Şöyle dökelim. Tamamdır. Yayalım. O sırada size içecek vereyim isterseniz. Tabii olur.
İçecek tamam. Alın. Teşekkürler. Şimdi oje sürmek ister misiniz? Yok, ben oje sürmek istemiyorum. Çok fazla oje sürmeyi sevmiyorum. Tamam, o zaman bakımınız bitmiştir. Üstünüzü şurada değiştirebilirsiniz. Tamam, ben üstümü değiştirip geleyim o zaman. Eşyalarıma dikkat edin ha. Tamam. Ay hemen değişsin gelsin üstüne. Ben de şuradan. Şuraları düzenleyeyim bari. Allah'ım ne kadar kirletti ya. Öf. Bir de iki saat şunları temizle. Giyindim ben. Şunu şöyle koyuyorum. Tamam, çok teşekkür ederim. Ya, bana şey oldunuz, yardımcı oldunuz. Yok, rica ederim. Bir daha bekleriz size. Tabii tabii gelirim bir daha. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi ben üst kata çıkıp bir yemek yiyeceğim Claudia'm. Çünkü çok acıktım. O zaman üst katta görüşürüz. Evet Claudia'lerim, şimdi geldik ve burada yemek yiyeceğim. Şuradan ne yiyebiliriz? Burada biri çalışmıyor mu ya? Merhaba, ben varım. Ne istersiniz? Ne istersiniz? Ben size ne varsa verin yani. Tamam. Şöyle güzel menümüzden alın. Bu ne? Siz oturun şöyle, ben getiriyorum. Tamam. Oturayım şöyle ben. Ay ne oluyor be? Bir dakika Claude'lerim, <laughs> çok ilginç şeyler oluyor. Şöyle bunu da kameramı da koyayım. Şöyle hatta size çubuk da vereyim. Şöyle bununla yiyeceksiniz, tamam mı? Hı, teşekkürler. Sağ ol. Allah Allah, böyle de içecek görmedim yani. Ay yiyecek. Çubuğa ne gerek vardı ki, hepsi de zaten ağzına atıyorsun Allah'ım yarabbim. Şunu geri şuraya koyayım. Heh. Tam teşekkürler, çok güzeldi tadı. Bahşişimi alabilir miyim? Tabii. Şöyle vereyim ben sana. Al. Tamamdır, sağ olun, görüşürüz. Tamam. Evet Claude'lerim, videomuz sona erdi. Maalesef ki vlogumuz bitti. Eğer bu tür vlogların gelmesini istiyorsanız, bu arada <laughs> bakın gelin siz de gelin. Lia ile Pudding de geldi. Eğer bu tür vlogların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.